Bu poşetleri de yeni aldım. Sadece iki lira. Büyük bir emek var. Bunları yetiştirmek için harcanan iş gücü ve tabii ki sevgi. Yani bu işi sevmeden bu bitkiler mümkün değil, yetişmiyor. Kolay gelsin. İşte burada bitki yetiştirmek zor. Çünkü ne zaman nereye kazacakları belli değil. Bahçede yaşayan fındık farelerinin peşindeler. Ben onları çok seviyorum. Sen niye onları rahatsız ediyorsun? Ha? Böyle kazıklar dikiyorum ki orayı kazmasınlar. Kokuyu aldıkça daha çok kazmak istiyor. Toprağın altında pek çok canlı var. Karınca, salyangoz, sümüklü böcek, arı. Kuşlar da geldi. Bu saatlerde geliyorlar çünkü köpekler mamalarını yiyip dinlenmeye çekiliyor. Onlardan arta kalan mamaları yiyor kuşlar ve su içiyorlar. Bu şekilde bahçeye su bırakıyorum. Eğer siz de bahçenizde su, kuş sesi duymak istiyorsanız belirli yerlere mama ve su bırakmanız gerekiyor. Kuşlar, e, gıda kaynaklarına ulaştıklarında ve su bulduklarında, onlar için su çok önemli. Artık bahçeyi şenlendiriyorlar. <clears throat> Şu anda kapının üstünde bir tane var mesela. Bu güzel sesleri duymak istiyorsak birazcık, eee, emek vermemiz gerekiyor. Dışarıdan gelen bir insan belki anlamayacak işte kovanın içinde niye su var diye. İşte bu sebeple. Sadece köpekler, kediler değil, e, kuşlar da suya ihtiyaç duyuyor. Ve pek çok canlı da öyle. Kirpiler, yengeç mesela bizim bahçemize kaplumbağa, yengeç çok geliyor. Kirpi çok geliyor. Sen rahat mısın burada? Burada yat, tamam mı? Birazdan usta gelecek çünkü. Usta senden korkuyor. Aslında benim kızımdan hiç korkulacak bir şey yok. Sadece biraz sevgi. Birazcık edepsiz sadece. Yabancı bir insan görünce böyle deli gibi havlıyor. İnsanlar da haklı olarak korkuyorlar. Bunun tek bir çaresi var. Bir parça gıda. O kadar basit. Bu arada benim çiçeğim de gitmiş. Ne yaptın çiçeğime? Ha? Çiçeğim gitti. Gözüm gibi bakıyordum ben ona.
Hayvanlar için bu kazma olayı çok önemli. Streslerini atıyorlar. Hani böyle şehirde deli gibi saldıran köpekler var ya. İşte onlar artık stresten çıldırıyorlar. Her yer beton. Betonların e, etkisiyle yükselen ısı, normalde hava sıcaklığı kırk derece ise betonarmeler sebebiyle ısı kırk beşe çıkıyor. Hayvanlar yani artık bunalıyor. Biz bile sıcakta ne yapacağımızı bilemiyoruz. Millet akın akın su kenarlarına gidiyor. Denize giriyor, göllere gidiyor, derelerde vakit geçiriyor. Veya biz evlerimizde klimanın altında günde iki üç kere duşa giriyoruz. E bu hayvanlar ne yapsın? Tasmayı da biraz gevşettim. Değil mi kızım? Çünkü boğazını biraz sıkmaya başladı. Böyle şimdi gevşek. Özellikle sokak hayvanlarına tasma takmak çok tehlikeli. Çünkü ani kilo alabiliyorlar. İşte sebebi de verilen bu ekmekler. Mama verilmesi gerekiyor. Mama kiloyu da belirli bir e, sayıda tutuyor. Ama sürekli beyaz ekmek yediğinde hayvanlar da çok hızlı kilo alıyorlar. E, Aydın'da görmüştüm bir köpek artık etine geçmiş tasma ve çok acı çekiyordu. O sebeple çok dikkat etmek gerekiyor. Sen şimdi burada yat, ustayı rahatsız etme, tamam mı? Artık çiçeğim de gitti. Ne yapalım? Başka alırız. Sen aşkım. Sen rahat mısın orada? İyi mi? Aferin sana. Kızıl. Şşt, hayır, orayı kazamazsın. Hayır. Sakın. Hayır. Çık oradan. Çık. Devasa gül hatmi. Ağaç boyuna yaklaştı ya. Şuradaki çınar ağacına yaklaştı yani. Siyah gül hatmi. Bir ağaç kadar. Kalınlığı da bayağı fazla. Kışın da zinciri buraya atıvermiştim. Zavallı. Burada asmanın içinde kalmış işte. Doğa ne kadar şaşırtıcı ve büyüleyici. Hızla gelişiyor. Şimdi onu nasıl çıkaracağım bilmiyorum. Artık yapraklar dökülünce belki.
Bugün lazım oldu, çıkartayım dedim. Kesinlikle çıkmıyor. Çok da üzüldüm bitki adına. Çünkü bu yaralar e, fungus, bakteri, mantar bunların girişini kolaylaştırıyor. Ama e, asma kendini onarmış, tamir etmiş yani. Bugün usta gelecek, kapımızı tamir edecek ve yenileyecek. Köpeklerden bir tanesi sürekli şu üst bölmeden atlayıp kaçıyor. İnsanlar da rahatsız oluyor. Ee, şimdi şu tellerin boyuna gelecek kapı ve o zaman artık atlamayacak köpek. Bunlar sokak köpeği olduğu için çünkü özgürlüklerine çok düşkünler. Buraya tel çekeceğiz. Sonra boyayacağız. Ve bu kapının yan kanatları sabit. Yani onlar açılmıyor. Sadece bu kapı açılıyor. Bu da işte ev taşımada, alışverişte ya da e, herhangi bir eşya alındığında onu içeriye almada problem oluyor. Mesela bu kulübeyi o sebeple içeriye alamamıştım. Ben e, iki köpece, köpek yatacak şekilde kulübe sipariş ettim. Sağ olsun, Allah razı olsun, usta o kadar güzel yapmış ki zaten tecrübeli bir usta. E, meslek lisesi öğretmeni gibi, hiç marangoz gibi değil de e, zaten barınaklara da kulübe yapıyormuş. Altına bu şekilde palet yaptı. Yağmurdan etkilenmemesi için. E, ve kaplama yaptı. Yine yağmur suyundan etkilenmemesi için, açık alana bırakacağım için. İşte bu mesela şu kapıdan sığmadı. Şimdi usta gelecek. Bunları tek kanat yapacak. O şekilde kulübeyi içeri alacağız. Çünkü mahalleli istemiyor. Yani burada trafiğe engel değil. Bu şekilde gayet geniş ama böyle. Kapımız değişecek yani. Belki daha iyi olacak. Buraya tel çekilirse sokak köpeklerini en azından kontrol altında tutacağım. Ee, o zaman ne yaparım? Sadece akşamları bırakırım. Bu sayede ben de rahat etmiş olurum.